De az sonra elimize ulaştıkça sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz ama şu anda uçağın düştüğü nokta ki burası Hindistanlı yetkililere göre Air India uçağı Ahmedabad'da havalimanı dışındaki sivil bir alana düştü şeklinde bir açıklama yapmıştı.
Toplu bir etkinlik yapmaya ne dersiniz? Katılmak için benim dediklerimi yap ve bu sesi kullan. Kıyafet yerini açıp yüzlerden beşinci yüz, saçlardan birinci saçı, tişörtlerinizden de beşinci tişörtü, pantolonlardan birinci pantolonunuz ya da eteğiniz ne çıkarsa artık.
Biz de bu açıklamalar doğrultusunda sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz sevgili seyirciler.
Şapka yerinden üçüncü şapkanız. Kulaklık olarak üçüncü kulaklığınızı seçin.
Birkaç farklı noktadan da görüntüleri ekranlara taşıyoruz.
Eldivenleri kendiniz seçebilirsiniz.
İşte o siyah dumanların yükseldiği görüntüler, öyle umuyoruz ki inşallah içerisinde bulunan yolcular kısa süre içerisinde tahliye edilmiştir diye düşünmek istiyoruz.
Ben de bunları seçtim. Ayakkabılarınızdan da altıncı ya da yoksa mesela altı tane sizde en sonuncusunu e, kullanabilirsiniz. Bu bütün kıyafetler için geçerli.
Elbette uçak düştükten sonra e, tabii ki bu o, siyah dumanları görebiliyoruz ama kısa süre içerisinde bir e, patlama yaşandı mı?
Gözlüğü de isteyen seçebilir. Çantayı gözünüz kapalı seçin. Katılırsanız da sizin kanalınıza gelip sizin karakterinizi puanlayacağım.
O patlamadan, o alevlerden sonra ortaya çıkan o e, siyah dumanlar mı bunlar, onu bilemiyoruz.
üç, iki, bir, sıfır. Herkese açık toplu bir etkinlik yapmaya ne dersiniz?
Ama elimize elbette ki yeni görüntüler de ulaşırsa şayet, e, hani uçağın düştüğü ana ilişkin mesela e, görüntüler e, ulaştıkça elbette ki sizlerle paylaşacağız ama şu anda hem bilgiler sınırlı, kısıtlı hem de görüntüler sınırlı sevgili seyirciler.
Katılmak için benim dediklerimi yap ve bu sesi kullan. Kıyafet yerini açıp yüzlerden beşinci yüz, saçlardan birinci saçı, tişörtlerinizden de beşinci tişörtü, pantolonlardan birinci pantolonunuz ya da eteğiniz ne çıkarsa artık.
Sizlere ulaştırabileceğimiz görüntüler, uçağın görüntüsü yok ama uçağın düştüğü noktaya uzak bir mesafeden çekilen
Şapka yerinden üçüncü şapkanız. Kulaklık olarak üçüncü kulaklık.